Deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan, ayrılıktan zor belleme ölümü. Görmeyince sezilmiyor, görmeyince sezilmiyor Mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor, yazılmıyor, yazılmıyor. Aşk kağıda yazılmıyor Mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile. Sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile eski töre bozulmuyor Mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama. Aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama aşka hudut çizilmiyor. Aşka hudut çizilmiyor Mihriban.
Sarı saçları deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor Mihriban sevgilim. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor Mihriban sevgilim, Mihriban. Ayrılıktan.